Şimdi ikinci sayfasındayız. Yani birinci gün ödevinin matematik kısmındayız. Genelde bize kesirlerden bahsetmiş. Yani kesirlerle ilgili soru sormuş. Kısaca bir kesirleri hatırlayalım. Neydi, ne değildi. Ondan sonra sorularımızı çözelim. Evet. Hatırlayalım. Kesirler neydi? Bir bütünün kaç eş, eş parçaya ayrıldığını ve bunlardan kaçının alındığını gösteren ifadelerdi. Bunu bir bütün olarak kabul edersek bütünümüz kaç, e, ne yapmış? dört tane eş parça ayrılmış değil mi? bir, iki, üç, dört. Kaç tanesi alınmış? iki tanesi. İşte e, böyle sayılara biz kesir diyoruz. Yani bir bütünün kaç eş parçaya ayrıldığını ve bunlardan kaçının alındığını gösteren sayılardı. Bunlara biz kesir diyorduk. Bunu hatırladık. Şimdi kesirleri gösteren ifadeler vardı. Bizim kesrimizin kaç parçaya ayrıldığını gösteren sayıya biz payda diyorduk. Bizim kesrimiz bir, iki, üç, dört. dört parçaya ayrılmış. Yani paydamız dörttür. Hatırladığımız üzere bizim kesrimiz, kesrimizden iki parça alınmış, iki parça taranmış veya iki tane pastanın dilimi yenmiş. İşte biz bu alınan kısma ise pay diyoruz. Yani iki. Şimdi bizim kesrimizi tekrar okuyacak olursak, söyleyecek olursak dört eş parçaya ayrılmış, iki parçası alınmış. Yani iki bölü dört. Bu aradaki çizgiye de kesir çizgisi diyorduk. Alınan kısmın pay, tamamı ayrılmış olan kısım kaç eşit parçaya ayrıldıysa o kısma payda diyorduk. Şimdi bütün yarım çeyrek olayı vardı. Bunu yıllardır görüyorsunuz, biliyorsunuz ama kısaca geçeceğim. Bizim diyelim ki elimizde bir dilim pasta var. Şu anda pastamız bölünmüş mü? Bölünmemiş değil mi? Şu an tam bir pasta. Pastamızın bu haline biz bütün diyoruz. Eğer pastamızı biz ortadan ikiye ayırırsak, iki eş parçaya ayırırsak, işte biz ne yaptık? Bu her bir parçaya ne yaptık? Yarım dedik. Neden? Ortadan ikiye böldük. Pastamız bir bütündü. Bir bütünü iki eş parçaya ayırırsak biz buna yarım diyorduk. Pastamızı dört eş parçaya ayırırsak, yani diyorum ki evde dört kişi var. Ben bu pastayı dört kişiye eşit olarak böleyim, herkes yesin diyorum. Bu durumda ne yapacağım? Pastayı dört eşit parçaya böleceğim. Yani bir bütünü dört eş parçaya böldüm. İşte şu anki bu durumumuz ne oldu bizim? Çeyrek oldu. Pastamızın her bir birim, her bir dilimi birer çeyrektir.
Şimdi modelleyecek olursak pastamızın ilk hali neydi? Bölmeden önceki halimiz bütündü. Bunu biz bir ile gösteriyoruz. Pastamızı sonra iki eş parçaya ayırdık. Buna dedik ki yarım. Bunu her bir dilimine bir bölü iki diyoruz. Ya da bir tanesini yemiş olsaydık bir bölü ikisini yedim derdik mesela. Pastamızı en son olarak dört eş parçaya böldük. Buna da çeyrek diyoruz. Bir parçasını yersek bir bölü dört ya da her bir parçası bir bölü dört oluyordu. Şu an pastamız nedir? Çeyrek şeklinde değil mi? dört eş parçaya ayırdım. bir bölü dört, bir bölü dört, bir bölü dört ve bir bölü dört. Diyelim ki bunun iki tanesini yersem yani iki bölü dördünü yemiş olurum. Geri iki bölü dört. üç tanesini yersem bir tanesi kalırsa üç bölü dördünü yemiş oluyorum. Bu şekilde yani dört eş parçaya ayırdığımızda çeyrek diyorduk. Evet. Bunları da hatırladık. Şimdi devam edelim. Kesirlere oku-, okunuşunu bir hatırlayalım. Nasıl okuyorduk biz? Onu bir öğrenelim. Yukarıdan aşağı doğru okumak istersek ne yapacağız? Şimdi bizim kesrimiz bakalım paydamız kaçmış? bir, iki, üç, dört, beş. Kesrimizin paydası beş. Kaç dilim alınmış? Pastadan, yani beş dilimlik pastadan e, iki tanesi yenmiş. bir, iki. Bunu nasıl okuyacağız? Yukarıdan aşağı doğru okumak istersek payımız iki, paydamız beş. iki bölü beş diyorduk. iki bölü beş şeklinde okuyorduk. Hatırlayalım. Yukarıdan aşağı iki bölü beş. Eğer ben aynı kesri devam ediyorum. Aşağıdan yukarı okumak istersem yine beş parça, beş, beş parçaya ayrılmış. Aşağıdan yukarı okumak istersem ne yapacağım? beşte iki diyeceğim. beşte iki şeklinde aşağıdan yukarı doğru okuyacağım. Ya da daha farklı bir kesir olabilirdi. Mesela ne olsun kesrimiz? Şuraya bir parantez açalım. Diyelim ki bu kesir olsun. Bu kesri ben yukarıdan aşağı doğru okumak istersem diyeceğim ki üç bölü sekiz. Yukarıdan aşağı okumak istersem ne diyecekmişim? üç bölü sekiz. üç bölü sekiz. Eğer ben bu kesri aşağıdan yukarı okumak istersem sekizde iki. sekizde iki şeklinde okurum. Bu en pratik yoluydu. Bunu da hatırladık. Şimdi bir kesrin belirtilen sayı kadarını alma. Diyelim ki elimizde böyle bir kesir var. on sayısının bir bölü beşi kaçtır diyor.
Öncelikle şeklimizi beş parçaya ayırdık. bir, iki, üç, dört, beş. Bunun kaç parçasını istiyor bizden? Bir parçasını. Yani şimdi on sayısının bir bölü beşini almak için onu paydaya bölmem yeterlidir. onu beşe bölüyorum. birin içinde beş yoktur. onun içinde beş iki kere var. iki kere beş on. sıfır. Birden bir çıktı sıfır. Yani bizim her bir parçamız aslında ikiymiş. Burası da iki, burası da iki, burası da iki, burada, burada. Hepsi ikiymiş. Ama bize ne diyor? Sadece bir parçasını diyor. O zaman ikidir. İki parçasını isteseydi iki parçayı tarardık. iki, iki daha dört derdik. Aynı zamanda bu on sayısının biz birim kesrini aldık. Hatırlayalım. Bir sayının birim kesrinin kadar, birim kesir kadarını alma diye bir konu vardı. Onda ne yapıyorduk yine? Sayıyı paydaya bölüyorduk. O bir parça bizim yani birim kesrimiz oluyordu. Unutmayalım, birim kesrin bir diğer özelliği payda, payı bir olan kesirlere biz birim kesir diyorduk. Payı bir olan kesirlere ne diyormuşuz? Birim kesir diyoruz. Hatırladık mı? Evet. Şimdi yirmi sekizin iki bölü sekizi kaçtır? Bu tip sorular da çıkacak karşınıza. Öncelikle bizim bir kutu çizelim. Aklınıza hiçbir şey gelmezse. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi parçalık bir kutu. Paydamız yedi olduğu için kutumuzda yedi parça. Bunun iki bölü yedisini istemiş bizden. Yani iki parçasını soruyor. yirmi sekiz, bunun tamamı aslında yirmi sekiz. Tamam mı? Bu yirmi sekiz parçalık kesrin sadece iki parçasını istiyor bizden. Ne yapacağız onu bulmak için? yirmi sekizi yediye böleceğiz. yirmi sekizi paydaya bölüyorum. yediye. Şimdi bakalım. ikinin içinde yedi var mıdır? Yoktur. Çünkü ne olacak? Buradaki sayı buradan yani bölenden büyük olacak. iki yediden küçük olduğu için ikinin içinde yediyi aramıyorum. Geldim. yirmi sekizin içinde yedi kaç kere var? dört kere var. dört tane yedi, yirmi sekiz hatırla. dört kere yedi yirmi sekiz. Çıkartıyorum. sekizden sekiz çıktı sıfır. ikiden iki çıktı sıfır. Yani bizim buradaki her bir parçamız, her bir birimimiz dört imiş.
Bizden neyi soruyor? iki bölü yedisini. Yani iki parçalık kısmı soruyor. iki parça ne var? Bunlar. Yani dört ile dördü toplamını, toplamanız yeterli veya iki ile çarpmanız yeterli. dört çarpı iki eşittir sekiz. Ya da bununla bunu toplarsanız direkt çıkacaktır. Şimdi kısaca bunları hatırladıktan sonra gelelim sorularımıza. Evet. Şimdi birinci soruda ne, ne diyormuş bize? Aşağıdaki şekillerin boyalı kısmına karşılık gelen kesirleri yazınız. Az önce öğrendik. Hemen hatırlayalım. Paydamız kaç? bir, iki. iki, iki eş parça ayrıldığı için paydamız iki. Payımız kaç? Bir parçası boyandığı için bir. Kesrimiz bir bölü iki kesridir. Yani bu bir yarımdır. Şimdi buna gelelim. Paydamız hemen sayalım. Kaç eş parçaya bölünmüş? bir, iki, üç, dört. dört eş parçaya bölünmüş. Kaç parçası alınmış? Bir parçası alınmış. Bir parçası boyanmış. Payımız bir. O zaman kesrimiz bir bölü dört veya aşağıdan yukarı okursak dörtte bir. Geldim buraya. Şeklimiz kaç eş parçaya bölünmüş hemen yazalım. bir, iki, üç, dört. dört eş parçaya bölünmüş. Kaç parçası alınmış? Bir parçası alınmış. bir bölü dörttür kesrimiz. Bu da yine paydamız ikidir. Bir parçası boyandığı için bir bölü iki kesridir. Şimdi gelelim buraya. İkinci soruda demiş ki aşağıdaki bütünlerin belirtilen birim kesir kadarını boyayınız demiş. Birim kesir kadarını boyayın demiş. Bu kaç parçalık bir bütünmüş? yedi parçalık, isterseniz sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi eş parçadan olunmuş. Paydamız yedi. Bizden ne istiyor? Bir parçasını boyamamızı istiyor. bir bölü yedi diyor. Bir parçasını boyayacaktınız. bir bölü dört kesri dört parça ayrılmış. Bir parçasını sizden boyamanızı istiyor. bir bölü beş kesri. Bunun da bir parçasını boyamanızı istedi. Ya da taramanızı. bir bölü altı kesri. Bunun da yine bir parçasını boyamanız yeterli. Gelelim alttaki sorumuza. Evet. Şimdi bir çokluğun belirtilen kesir kadarını alma. Az önce öğrettim ne yapacağımızı. Şimdi oradan e, yola çıkarak çözelim. Diyor ki altmış beş öğrencinin bir bölü beşi tiyatroya gitti. Kaç öğrenci tiyatroya gitmiştir? Yani şu kısmı soruyor. İsterseniz bir şekil çizersiniz. Şöyle bir beş parçalık bir şekil. Şöyle bir, iki, kareli defterde bunu böyle yapabilirsiniz. üç, dört, üç, dört, beş.
<laughs> Şöyle şeklimizi çizdim. Hemen hızlıca, hızlı bir yöntem. Kaç parçasını almış? Hemen bir bölü beşi gösterelim. Bir parçasını almış. Bizden bir bölü beşlik kısmını soruyor. Bunun tamamı aslında altmış beş. Şimdi altmış beşi beşe bölüyorum. Altının içinde beş bir kere var. bir kere beş, beş. altıdan beş çıktı bir. beş aşağı iner. Şimdi on beşin içinde beşi arıyorum. on beşin içinde beş üç kere var. üç kere beş on beş. Çıkartıyorum sıfır sıfır. Yani bizim her bir parçamız on üçmüş. on üç, on üç, on üç, on üç, on üç. Ama bize bir bölü beşlik kısmı soruyor. Yani giden kısmı soruyor. Kaç kişi o zaman sinemaya gitmiş? on üç kişi sinemaya gitmiş. Yani taralı kısmımız burasıydı. on üç kişi sinemaya gitmiş. Şimdi B şıkkına bakalım. Cebimdeki yetmiş T L'nin bir bölü beşini harcadım. Geriye kaç liram kaldı diyor. Şimdi bir bölü beşini harcıyor. Geriye kalan bir parayı soruyor bizden. Onu bulmamızı istiyor. Bulalım. İsterseniz şekil çizebilirsiniz. İsterseniz direkt yetmişi yediye bölebilirsiniz. Şekil çizelim isterseniz. Çünkü soruda bir şey diyor. Bak geriye kaç lira kaç liram kalmıştır diyor. Ee, şimdi yedi parçalık bir şekil çiziyorum hemen. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şöyle bir şekil çizeyim hemen, pratik bir şey olsun. bir bölü yedisini harcamış. Harcamış olduğu kısım şurası. Bu gidecek. Yok olacak. Atacağız bunu. Ama bizim bunu bulmamız için şu önce bütünü bulmamız lazım. Yani her bir parçanın ne kadar olduğunu bulmamız lazım. Bunun için ne yapacağız? yetmişi yediye böleceğiz. yetmişi yediye kısa yoldan bölelim hemen. Kısa yoldan bölmeyi biliyorsunuz. Hatırlayın. Ne yapıyorduk? Kısa yoldan bölme. Yanında bir sıfır varsa hemen aynı sayıları birbirine bölerken direkt on yazıyorduk. Hatırladık mı? Yani yetmiş içinde yedi on kere var. Şimdi bizim bu her bir parçamızın on olduğunu bulduk. Burası onmuş. Burada on, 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 on. Bu da on. Şu kısım harcandı. Bu gitti. Bunu kestik, attık. Çöpe atıyoruz. Bu harcadığımız kısım. Geriye kalan kısımlar. Yani şurayı soruyor. Boş olan kısımları. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. İster böyle toplarsınız, isterseniz de şöyle bir şey yaparsınız. yetmişten onu çıkartırsınız. altmış şeklinde bulursunuz. Cevabımız altmış olacak.
Diğer sorulara, diğer etkinliğe geçelim. Aşağıda belirtilen kesirleri model üstlerine gösteriniz demiş. iki tane bir bölü dört demiş. Yani bizim paydamız kaç? dört. Paydamız dört ise kesri kaç ayıracağım? dörde ayıracağım. O zaman bu kesri hemen dörde ayıralım. Evet. Bu kesrimizi dört parçaya ayırdık mı? Bize ne diyor? iki tane bir bölü dört diyor. Yani bir bölü dört. Burası bir bölü dört. Bunu biliyorum. bir bölü dört. Aslında burası da bir bölü dört. Hepsini toplayınca dört bölü dört yapıyor. Bizden ne istiyor? Burayı da istiyor. iki tane bir bölü dört. iki bölü dört yapar. Yani iki bölü dörttür bizim kesrimiz. Şimdi buraya geldim. Diğer soruya. dört tane bir bölü beş demiş. Bizim parçamız yani kesrimizin paydası beş olduğuna göre kesri beş parçaya ayıracağız. Hemen bir sayalım kareleri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İkişer ikişer böleceğiz. Evet. dört tane bir bölü beş kesri diyor. bir bölü beş, bir bölü beş, bir bölü beş, bir bölü beş. Yani dört parçasını boyayın diyor. dört parçasını hemen boyuyorum, tarıyorum. Yani kesrimiz ne oldu bizim? dört parçasını aldık. Payımız dört, paydamız beş. Kesrimiz dört bölü beş. dört tane bir bölü beş demek dört bölü beş. Zaten her kesir birim kesirden oluşuyordu. Unutmayacağız bunu. Birim kesir bir payı bir olan kesirlerde, hatırlayın. Şimdi diğer diğerine geçelim. üç tane bir bölü yedi diyor. üç tane bir bölü yedi diyorsa kesri kaç parça ayıracağız? Payda kadar ayıracağız. Hemen ayıralım. Sayalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Çizelim. bir, iki, üç, iki. Ben biraz yanlış çizdim. Şöyle yapayım. dört, beş, altı. Biraz çirkin çizdim. İdare edin. yedi. yedi parçalık bir kesir oldu bu. üç tane bir bölü yedi diyor. Yani burası da bir bölü yedi, bir bölü yedi, bir bölü yedi. Hepsi aslında bir bölü yedidir. Ama bize üç tanesini istiyor. Yani üç tanesini taramamızı istiyor bizden. üç parçayı taradım. üç parçayı tararsam benim kesrim ne olur? üç bölü yedi kesrine dönüşür. Paydam yedi, payım nedir? üçtür. üç bölü yedidir kesrim. Birinci gün ödeviyle anlatmak istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Soruları dikkatli çözün. Tekrarlarınızı iyi yapın. Görüşürüz.